iki bin on üç L Y S Matematik yirmi ikinci sorudayız arkadaşlar. Soruya dikkatli bakılırsa bir torbada birden dokuza kadar numaralandırılmış dokuz top olunduğu ve Ayşe'nin birden dokuza kadar bir sayı belirleyip daha sonra torbadan rastgele bir top çekeceği söylenmiştir. Topun üzerinde yazılı olan sayı ile belirlediği sayının toplamı en fazla dokuz, çarpımı da en az dokuz olursa Ayşe oyunu kazanacaktır. Burada önemli olan kilit nokta arkadaşlar toplamın maksimum dokuz, çarpımının en az dokuz olmasıdır. Hangi sayıyı seçerse oyunu kazanma olasılığı en yüksek olur diyor. Dolayısıyla dokuzun çarpanı olan bir sayıyı seçmesi lazım. Burada bizi ilgilendiren nokta arkadaşlar en fazla dokuz, yani dokuzun çarpanları bir ve dokuzdur ama dokuzu seçme şansımız yoktur. Toplamı çünkü dokuz artı sıfırdan dokuz olacaktır. Torbada sıfır yok. E, öbür türlü de arkadaşlar çarpma en az dokuz olursa e, birini dokuz seçtiğimizde öbürünü mecbur bir seçeceğiz. E, toplam en fazla dokuzu aşmış oluruz. Dolayısıyla bir ve dokuz dışında dokuzun bir böleni olmak zorundadır. O da üç olacaktır. Doğru seçenek B seçeneğidir.